Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir çorba tarifi paylaşacağım sizlerle. Aslında kökeni Osmanlı mutfağına dayanan Çeşmi Nigar çorbası. Yani bildiğimiz mercimek çorbası terbiyeli hali gibi düşünebiliriz ama içerisinde tek farkı içerisinde patates ve havuç kullanmadan terbiyeli olarak yapacağız bunu. Benim malzemelerim zaten gördüğünüz gibi hazır. Hemen dilerseniz yapım aşamasına da başlayalım bunun için. Şimdi tenceremi ısıttım. İçerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ettim. Şimdi soğanlarımı da ilave ediyorum. Soğanlarımı renk alana kadar, şöyle hafif pembeleşene kadar kavuracağım. Şimdi soğanım kavruldu. İçerisine 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Bir iki dakika hemen unumu da kavuruyorum. Burada güzelce yıkanmış olan bir su bardağı mercimeğim var. Bunu da ekliyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Çok az da karabiber ilave etmek istiyorum. Böyle az miktar tercih ederseniz ekleyebilirsiniz de. Şimdi hemen suyumu veriyorum. Şimdi bu şekilde mercimeklerim yumuşayana kadar çorbamı güzelce kaynatacağım. Mercimeklerim yumuşadı. Şimdi hemen blenderdan geçireceğim.
Çorbamın terbiyesini hazırlıyorum. Bunun için 1 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı süt ve yarım limon suyu kullanacağım. Güzelce karıştırıyorum bunu. Çorbamı blenderdan geçirdim. Kıvamı da gayet güzel. Şimdi hemen yapmış olduğum yumurta sarısı, süt ve limon suyuyla oluşturduğum terbiyeyle birleştireceğim. Şöyle yavaşça ekliyorum, ılıştırıyorum önce terbiyemi. Şimdi çorbamı içerisine ilave edeceğim. Bir iki taşım daha kaynatacağım. Ondan sonra bir daha ocaktan alıp üzerine yağını gezdireceğiz. Son olarak hazırlamış olduğum yağ, kırmızı toz biber ve nane ile yağını da gezdiriyorum. Evet, çorbam hazır. Çeşmi Nigar çorbam servise hazır. Bu şekilde yapmış olduğum kıtır ekmeklerim vardı. Çorbayla bu şekilde sizler de servis edebilirsiniz. Kıtır ekmek çok yakışıyor bu çorbaya. Kıtır ekmek yapımını da yine Mutfağımdan Mutfağınıza YouTube ve Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup yeni tariflerimden de haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.